Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Y D S'de çıkan kelimeler konusunun dördüncü bölümüyle karşınızdayız. Trade kelimesiyle başlayalım. Nedir sözlük anlamı? The activity of buying, selling or exchanging goods within a country or between countries. Ülke içinde ya da ülkeler arasında ürün alma, ürün demek goods, ürün, mal anlamını taşıyor. Ürün satın alma, satma ya da takas etme aktivitelerine deniyor. Yani bir nevi ticaret, zanaat, iş, ticaret yapmak anlamında. Cümleler içerisinde e, trades, traded, trading ve trader şeklinde karşımıza çıkar. Trading yatırım, trader tüccar, e, traded yine aynı şekilde ticari anlamlarını taşıyor. Cümle içerisinde bakacak olursak, there has, there has been a marked increase in trade between East and West. Doğu ve Batı arasındaki ticaret marked increase. Marked belirgin demek. Belirgin bir şekilde yükselişte anlamında. Ee, bir de şöyle kalıplar e, görebiliriz arkadaşlar. Retail trade, whosale trade. Retail perakende, perakende ticaret. Wholesale de e, toptan ticaret olarak karşımıza çıkmakta. Thrive kelimesine bakalım. Sözlük anlamı formal to become very successful or very strong and healthy. Ee, başarılı olma ya da e, güçlü ve sağlıklı olma anlamında. Yani Türkçesi çok iyi gelişmek, büyümek anlamındadır. E, cümle içerisinde bu formlarda karşımıza çıkabilir. Örnek cümlesine bakalım. Plants that thrive in tropical rainforests. Bitkiler tropikal ormanlarda çok iyi şekilde gelişir, çok iyi şekilde büyür anlamında. Yine şöyle bir e, kalıpla devam etmek istedim. A thriving tourist industry. Writing'de ya da e, reading parçalarında bu şekilde kalıp olarak görebiliriz arkadaşlar. Burada e, gelişen e, turist endüstrisi diye bir kalıp örneğini vermek istedim sizlere.
Utilize kelimesine bakalım. Sözlük anlamı formal to use something for a particular purpose. Belli bir amaç için bir şeyi kullanmak. Yani değerlendirmek, yararlanmak, faydalı hale getirmek diyebiliriz. E, cümle içinde bu formlarda karşımıza çıkar. Örnek cümlemize bakalım. We must consider how best to utilize what resources we have. Sahip olduğumuz kaynakları en iyi nasıl değerlendirebiliriz'i düşünmemiz gerekir. En iyi nasıl faydalı hale getirebiliriz'i düşünmemiz gerekir diye çevirebiliriz arkadaşlar. Bir diğer kelimemiz trace kelimesi. Ee, sözlükteki ilk anlamı to find someone or something that has disappeared by searching for them carefully. Bir şey, bir iş, bir kişiyi ya da bir şeyi bulmak. Nasıl bir kişiyi? Ee, kaybolan bir şeyi aramak, dikkatli bir şekilde arayarak bulmak. Diğer anlamı da a small sign, küçücük bir işaret, küçük bir işaret that shows that someone or some, something was present or existing. Var olan bir şeyi gösteren ufak bir işaret anlamlarında. Yani ilk anlamı verb halde takip etmek, aramak, bulmak. Diğer e, noun e, anlamı da iz, işaret anlamında. Cümle içerisinde bu formlarda karşımıza çıkabilir. Cümlelerimize bakalım. Police are trying to trace a young woman who was seen near accident. Polis genç kadını, kaza geçiren genç kadını izlemeye çalışıyor. Diğer bir cümlemiz ise She had given up all hope of tracing her missing daughter. O e, kayıp olan kızını takip etme umutlarını kaybetmişti şeklinde çevirebiliriz. Evet, bu kelimeyle bugünkü videomuzu da sonlandıralım arkadaşlar. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.